Gelin hep birlikte basit önlemler alalım. Mesela alışverişe çıkmadan önce alınacaklar listesi hazırlayalım. Porsiyonlarımızı küçültelim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, porsiyonları küçültelim, sadece ihtiyacımız kadarını alalım sözlerinin ardından saatiyle gündeme geldi. Saatin 28.500 İsviçre frangı yani 265.000 TL olduğu iddia edildi. Peki iddialar doğru muydu? Dünyaca ünlü mücevher markası Chopard'a ait olan saatle ilgili bilgileri markanın internet sitesi www.chopard.com adresinden araştırdık. Happy Diamonds koleksiyonunda bulunan 209426-1202 referans numaralı saatin fiyatı 28.500 İsviçre frangı. Türk lirasına dönüştürüldüğünde ise yaklaşık 265.000 TL ediyor.